Başka neyimiz var lan?
Peki, bu kapıdan dışarı çıkmayacak mısınız hiç? Çarşıda yakalarım sizi. O çeki geri getirin hemen.
On bin euro ha? Bu işten hiç hoşlanmadım ben Levent.
Hiç sormayın komutanım. Yine bir işler karıştırıyorlar ama...
Gel.
Ne oldu?
Şey komutanım, bize çok acil çek lazımdır. Sizde bir tane var diye onu alabilirsek çok müteşekkir ederuk, değil mi?
Ne saçmalıyor bu?
Teknik bir arıza oldu. Komutanım çeki rica ediyoruz biz geri.
Bu çeki mi?
Aynen o çeki komutanım.
Önce bir anlatın bakalım. Nereden buldunuz bunu?
Ee, şey...
Sadece iyi niyetli olmak yetmiyor ki. İnsanda biraz da akıl olacak. Ya ne işiniz var sizin tefeciyle be? İyi günler beyefendi. Bu size aitmiş.
İyi günler komutanım.
Bu salaklar arkadaşları için bir alta kalkışmışlar. Vaktinizi aldılar, kusura bakmayın.
Estağfurullah komutanım da bu çekin bir günlük faizi olacaktı.
Çeki bozdurmadık. Ne faizi?
Vallahi bozdurun bozdurmayın. Ben iş adamıyım. on bin euronun günlük faizini isterim.
Bakın beyefendi, bu çocuklar asker. Çekinizi aldınız. Şimdi burayı terk edin.
Olmuyor ama istemedim. Bu işler böyle yürümüyor.
Önce şu pis ayağını indir. Bir daha da nizamiye gelip benim askerimi silahla tehdit edersen o silahı sana yediririm. Çık git buradan şimdi. Hadi! Siz de yıkılın lan karşımdan!
Anam ben de alın, ben de alın, ben de alın.
Ne oluyor Ferit? E, bu ne içindi?
Hayatımı güzelleştiren bir melek olduğun için. İyi ki varsın.
İyi de ben anlamadım ki bir şey. Ne oluyor?
Kadriye yaptığın yardım. Melek kalpli sevgilim benim.
Sevgilim?
Evet. Beğenmediysen söylemeyeyim.
Ya hep söyle. Bu ne içindi?
Mesai yakalıyormuşsun.
Ne yapayım? Yakınında olmak istiyorum.
Hep yakınımda ol o zaman.